Korkuyla titreşen elleriyle önünde secde ettiği kutsal gücün can çekişmesine tanık oluyordu. Zülfü Livaneli'nin Engereğin Gözü romanının o yoğun atmosferine hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Gerçekten güçlü bir giriş cümlesi.
Değil mi? Bu sohbetimizde sizin için 17. yüzyıl Osmanlı Sarayı'nın o gölgeli koridorlarına gireceğiz birlikte. İktidarın hem büyüleyici hem de ölümcül doğasını bir harem ağasının gözünden keşfedeceğiz.
Evet, Habeşistan'dan getirilmiş bir harem ağası Süleyman.
Aynen, elimizdeki kaynak bu sarsıcı roman. Bizim görevimiz de onun katmanlarını biraz aralamak, değil mi?
Kesinlikle öyle. Yani Livaneli'nin 1996'da Engereğin Gözündeki Kamaşma adıyla yayımladı ama sonra Engereğin Gözü olarak bildiğimiz bu romanı, sıradan bir tarihi romanın çok ötesinde.
Çok ötesinde, evet.
Yazarın kendisi de dil şöleni diyor hatta. Hani Evliya Çelebi, Naima gibi ustaların anlatımını anımsatan çok zengin bir üslupla yazılmış.
O dil kullanımı gerçekten dikkat çekici.
Tabii. Ve aslında bu efendi-köle ilişkisi üzerinden iktidarın doğasını sorgulayan alegorik bir metin. Yani karakterler, olaylar daha geniş, evrensel fikirleri temsil ediyor.
Yani sembolik bir anlatım var, aynen öyle. Temel soru da şu aslında, iktidar neden bir engereğin bile gözünü kamaştıracak kadar güçlü bir cazibeye sahip? Hani bu sorunun peşine düşmek bile heyecan verici.
Kesinlikle. Ve bu cazibenin tam merkezinde de sizin de okurken tanık olacağınız gibi Harem Ağası Süleyman var. Habeşistan'dan getiriliyor, hadım ediliyor ve sarayda adım adım yükseliyor. Bütün hikayeyi onun gözünden, onun filtresinden izliyoruz, evet. Onun efendisine olan bağlılığı da kitapta çok net çizilmiş. Padişaha oldukça ve taparcasına bağlı bir karakter. Bu bağlılık olayların akışını nasıl etkiliyor peki?
Bu bağlılık aslında hikayenin trajik eksenini oluşturuyor diyebiliriz. Süleyman'ın anlatımıyla yıllarca kafeste tutulan bir şehzadenin hani birdenbire tahta çıkışını görüyoruz.
Evet, o ani değişim.
Hemen ardından da Valide Sultan'ın ki anlatılan döneme bakınca akla hemen Kösem Sultan geliyor tabii. Onun entrikalarıyla tekrar nasıl gözden düşüp hapsedildiğini izliyoruz.
Çok çalkantılı bir dönem.
Kesinlikle ve bu durum padişah yani efendi ile Süleyman yani köle arasındaki o girift, neredeyse hastalıklı bağımlılığı ve iktidarın insan ruhunda yarattığı gelgitleri çok çarpıcı biçimde ortaya koyuyor. Gücün etrafındakileri nasıl kendine benzettiğini, hatta yuttuğunu fark ediyorsunuz. Romanda benim dikkatimi çeken bir diğer unsur da şeydi, karakterlerin çoğunun isimsiz olması. Padişah hep efendimiz, Valide Sultan entrikaların gölgesinde bir figür. Sizce Livaneli neden bu yola başvurmuş olabilir? Bu isimsizlik sizin okuma deneyiminizi nasıl etkiledi?
Bence bu çok bilinçli bir sanatsal tercih.
İsimsiz bırakarak karakterleri belirli tarihi kişilik olmaktan çıkarıyor, onları hırs, sadakat, ihanet, korku gibi zamandan ve mekandan bağımsız, evrensel duyguların arketiplerin taşıyıcısı haline getiriyor.
Anladım. Yani kimlikten çok temsil ettikleri duyguya odaklanıyoruz.
Aynen, böylece odak noktası kim olduğundan çok o kişinin içinde bulunduğu durum, temsil ettiği duygu oluyor. Yani olaylar değil de olayların birey üzerindeki psikolojik ve ahlaki yansımaları ön plana çıkıyor. İktidar el değiştirse bile o engereğin gözü hep orada kalıyor sanki. Gücün o hipnotize edici, insanı kendine çeken ama aynı zamanda yok edebilen bakışı sabit. Bu isimsizlik karakterleri evrenselleştiriyor dediğinizde aklıma şu geldi. Acaba bu aynı zamanda yaşanan trajedinin sadece o döneme ait olmadığını, her çağda benzer dinamiklerin işleyebileceğini de mi vurgulamak için?
Tam olarak öyle düşünüyorum ben de. Ve bu evrenselliği pekiştiren bir diğer unsur da romanın yapısı. Olaylar bildiğimiz gibi hani kronolojik bir sırada akmıyor pek, değil mi?
Evet, Süleyman'ın hafızası üzerinden sık sık geçmişe gidip geliyoruz. O geriye dönüşler yani analepsiler çok belirgin. Neden böyle bir anlatım tekniği tercih edilmiş sizce?
Bu analepsiler yani geriye dönüşler karakterlerin özellikle de Süleyman'ın geçmişini, motivasyonlarını, iç çatışmalarını anlamanız için kilit rol oynuyor bence.
Yani karakteri daha derinlemesine tanımamızı sağlıyor. Neden sonuç ilişkisiyle değil de
Daha çok Süleyman'ın zihnindeki yankılarıyla.
aynen Süleyman'ın zihnindeki yankıları ve anlamları üzerinden tematik bir bütünlük içinde size sunuluyor. Bu yapı sizi bir okur olarak sürekli aktif kılıyor, parçaları birleştirmenizi sağlıyor ve anlatının psikolojik derinliğini müthiş arttırıyor. Tarih adeta bir sahne dekoru gibi kullanılırken asıl oyun karakterlerin iç dünyasında oynanıyor.
Anlıyorum. Yani Engereğin Gözü yüzeydeki saray entrikalarının çok daha derininde iktidar arzusunun, bu arzunun getirdiği kaçınılmaz hırsın ve o korkunç yalnızlığın üniversal bir portresini çiziyor aslında. Peki bu 17. yüzyılda geçen hikaye günümüzdeki güç ilişkileri ve insan doğası hakkında size neler fısıldıyor?
Ya iktidarın o baş döndürücü cazibesi, elde edildiğindeki sarhoşluğu ve kaybedildiğindeki yıkımı çağlar boyunca şaşırtıcı derecede benzer kalıyor bence. Livaneli, tarihi bir fon kullanarak aslında insanın zaman ve mekan aşan zaaflarını, erdem arayışını ve özellikle güç karşısındaki o kırılgan duruşunu sorgulamanızı sağlıyor.
Evet, o kırılganlık çok belirgin.
O iktidar koltuğundayken değişen tavırlar, düşüş anında hissedilen o dipsiz yalnızlık, çaresizlik, bunlar bugün de etrafımızda, haberlerde, belki iş hayatında bile gözlemleyebileceğimiz son derece güncel ve tanıdık temalar aslında.
Çok doğru.
Bu konuştuklarımız sadece bir başlangıç noktası tabii. Eğer bu derinlikli analizi daha da ileri taşımak isterseniz, bu bölümle birlikte size sunduğumuz görseldeki zihin haritasında çok daha kapsamlı bilgileri ve bağlantıları bulabilirsiniz. Hani meraklısı için gerçekten değerli bir kaynak olduğunu düşünüyoruz.
Kesinlikle. Roman sonuçta iktidarın o göz alıcı parıltısının hemen ardındaki karanlığı ve bireylerin Livaneli'nin kendi ifadesiyle hayatın anlamına varmadan kader rüzgarının önünde sürüklenişini büyük bir ustalıkla resmediyor.
Çok güzel özetlediniz. Belki de kendinize sormanız gereken asıl soru şudur. O engereğin gözündeki kamaşma geçtiğinde, iktidarın ışığı söndüğünde geriye ne kalır? Belki de şu cümle yankılanmalı kulaklarınızda. İnsan kaderinden kaçabilir miydi? Muhteşem bir son nokta. Bizi takip etmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Düşünceyi paylaşarak büyüten sizlere şimdiden teşekkür ederiz.